Ahmet, iş dünyasının zirvesinde saygın bir milyonerdi. Hayatının büyük bir kısmını çalışmaya, kariyer basamaklarını çıkmaya adamış, bu süreçte birçok şeyi feda etmişti. Onun hikayesi, yokluktan varlığa ulaşan bir adamın hikayesiydi. Herkes onun bu başarısını konuşuyordu. Ancak dışarıdan göründüğü kadar mükemmel olmayan bir hayat yaşıyordu. Malikane kapıları ardında Ahmet yalnızdı. Malikanesi Ahmet'in gücünün ve zenginliğinin bir göstergesiydi. Ancak bu ihtişamın altında onu sıkıştıran derin bir sessizlik yatıyordu. Malikane, geniş bahçeleri, görkemli mimarisi ve içinde çalışan onlarca insanla bir kalenin ihtişamını andırıyordu. Ahmet bu evde tek başına yaşıyordu. Onunla birlikte yaşayan tek şey yılların verdiği biriktirilmiş yalnızlıktı. Bu yalnızlık Ahmet'in zamanla ruhunu kemiren bir boşluk yaratmıştı. Malikanede çalışanlar Ahmet'i adil ve nazik bir patron olarak tanıyordu. Ahmet çalışanlarına değer veren biriydi. Onları yalnızca işçi olarak değil, ailesinin bir parçası olarak görüyordu. Bahçıvanı Murat yıllardır malikanenin bahçelerini düzenlerdi. Murat bahçeye Ahmet'in sevdiği gülleri eker, onun yaz akşamlarında keyif alacağı bir ortam yaratırdı. Aşçı Sema, Ahmet'in damak tadını ezbere bilirdi. Haftalık menüleri onun sevdiği yemeklere göre planlar, her yemekte özel bir detay eklerdi. Temizlik personeli Ayşe ve Gül, malikaneyi her zaman pırıl pırıl tutar, Ahmet'in düzen takıntısını memnun edecek şekilde çalışırlardı. Ahmet'in çalışanlarıyla ilişkisi işten öteydi. Yılbaşı geldiğinde çalışanlarına özel hediyeler verir, onların ailelerinin ihtiyaçlarını karşılamak için küçük jestlerde bulunurdu. Ayşe'nin kızına bir burs sağlamış, Murat'ın oğlunun doğum gününde bir bisiklet hediye etmişti. Çalışanları bu nedenle onu çok sever ve ona saygı duyarlardı. Malikanede huzurlu bir atmosfer vardı. Ancak Ahmet için bu huzur yeterli değildi. Hayatının bir yerinde eksik olan bir şey vardı. Bu boşluk geceleri geniş yemek masasının başında otururken daha da belirginleşiyordu. Masanın diğer ucundaki boş sandalyeler ona eksik olan aile sıcaklığını hatırlatıyordu. Neden bu kadar büyük bir evde tek başıma yaşıyorum diye düşünmeden edemiyordu. Onun hikayesi başarılarla dolu bir yalnızlık hikayesiydi. Ahmet yıllar boyunca işine o kadar odaklanmıştı ki özel hayatını hep ihmal etmişti. Gençken ileride aile kurarım diye düşündüğü yıllar göz açıp kapayıncaya kadar geçmişti. Şimdi 48 yaşında başarılarının yanında yalnızlığının da büyüdüğünü fark ediyordu. Hayatının bu döneminde artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyordu. Bir gün Ahmet'in iş dünyasından eski bir arkadaşı yeni bir projeyle ilgili toplantıya davet etti.
Ahmet bu tür toplantılara alışkındı. Farklı şirketlerin projelerine destek vermek, iş ilişkilerini güçlendirmek onun için sıradan bir günlük rutin haline gelmişti. Ancak bu kez hayatını değiştirecek bir olayla karşılaşacağından habersizdi. Arkadaşının ofisine vardığında her şey normal görünüyordu. Şirketin lobisinde onu karşılayan görevliler toplantı odasına kadar eşlik etti. Ancak tam kapıdan içeri girecekken koridorda zarif bir kadın gördü. Kadın ofisin bir köşesinde masasında çalışıyordu. Elif. Ahmet onu gördüğü anda gözlerini ondan alamadı. Elif'in uzun, dalgalı saçları ve hafifçe gülümseyen yüzü Ahmet'in dikkatini tamamen çekmişti. Ahmet o anda zamanın durduğunu hissetti. Elif'in enerjisi, hareketleri ve duruşu ona bambaşka bir his vermişti. Bu his uzun yıllardır unuttuğu bir duyguydu. Toplantı boyunca zihni sürekli Elif'e kayıyordu. Arkadaşı projeden bahsederken Ahmet'in aklında tek bir düşünce vardı. Bu kadın kim? Toplantı bittiğinde Ahmet fırsatını bulup arkadaşına sordu. Ofisteki o kadın kimdi? Masasında çalışıyordu. Arkadaşı gülerek, "Elif mi? O bizim asistanlardan biri. Çok çalışkan ve yeteneklidir. Hem de ofisin enerjisini yükselten biridir," dedi. Ahmet bu kısa bilgiyle yetinemedi. Elif'i daha yakından tanımak istiyordu. Ancak bu düşüncesini hemen hayata geçirmedi. Eve döndüğünde Elif'in yüzü aklından çıkmıyordu. O gece uzun zamandır hissetmediği bir heyecanla yatağa uzandı. Belki de yalnızlık sona eriyor, diye düşündü. Ahmet, Elif'le tanışmak için bir plan yapmaya karar verdi. Arkadaşının ofisini tekrar ziyaret etmek için bir bahane buldu. Bir hafta sonra yeni bir projeyi konuşmak için tekrar ofise gitti. Bu kez Elif'le konuşmak için cesaretini topladı. Ofis koridorunda Elif'i gördüğünde, "Merhaba, sizi daha önce burada görmüştüm. Sanırım aynı şirkette çalışıyoruz," diyerek sohbete başladı. Elif nazik bir gülümsemeyle, "Evet, ben buranın asistanıyım. Sizinle daha önce karşılaşmış olabiliriz," dedi. Ahmet bu kısa konuşmanın ardından onunla daha fazla vakit geçirmek için fırsatlar yaratmaya çalıştı. Her ofis ziyaretinde Elif'le konuşmak, onun hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyordu. Zamanla Elif de Ahmet'in dikkatini fark etti. Onun nazik tavırları ve konuşmaları Elif'in hoşuna gitmeye başlamıştı. Ahmet her ziyaretinde Elif'e küçük jestler yapıyor, onun ilgisini çekmek için elinden geleni yapıyordu. Bir gün Elif'e iş dışında bir şey teklif etti. Belki bir gün bir kahve içip daha fazla sohbet edebiliriz.
Elif hafifçe gülümseyerek "Olabilir" dedi. Ahmet'in hayatında yeni bir sayfa açılıyordu. Yıllardır yalnız olan kalbi yeniden birine açılmaya başlamıştı. Elif'le zaman geçirdikçe onun enerjisi ve samimiyeti Ahmet'i daha da etkiliyordu. Elif'in hayatında sade bir mutluluk vardı. Ahmet onun bu sadeliğine hayran kalmıştı. Ahmet ve Elif'in yolları kesiştikten sonra Ahmet için her şey farklı bir hal almaya başlamıştı. Günleri artık iş toplantılarından, proje sunumlarından ve iş seyahatlerinden ibaret değildi. Zihninde sürekli Elif vardı. Onunla yaptığı kısa sohbetler o güne kadar yaşadığı yalnızlığın üzerine tatlı bir örtü çekmiş gibiydi. Elif'in güler yüzü, sıcak tavırları ve zarif konuşmaları Ahmet'in hayatında bir şeylerin değişmekte olduğunun işaretiydi. Bir gün Ahmet cesaretini toplayarak Elif'i bir akşam yemeğine davet etti. Bu teklif Elif'i biraz şaşırtsa da Ahmet'in kibarlığı ve samimiyeti onu bu daveti kabul etmeye yönlendirdi. "Peki o zaman," dedi hafifçe gülümseyerek. Ahmet'in içi bir an için tarifsiz bir mutlulukla doldu. İlk kez yalnızlığının gerçekten sona erdiğini hissediyordu. O akşam Ahmet Elif'i şehrin en zarif restoranlarından birine götürdü. Restoran tavanında asılı kristal avizeleri, piyanodan yükselen yumuşak melodiler ve masaları süsleyen zarif çiçek aranjmanlarıyla Ahmet'in hislerini açıklamak için kusursuz bir yerdi. Elif'in karşısında otururken yıllardır hissetmediği bir heyecan içindeydi. Ancak bu heyecan bir endişeyi de beraberinde getiriyordu. Ya Elif onun hayatına uyum sağlayamazsa? Ya o sade ve sıcak kadın Ahmet'in zengin ve gösterişli dünyasında kendini rahatsız hissederse? Yemek boyunca ikisi de hayatlarından bahsettiler. Elif sade bir ailede büyümüştü. Üniversite eğitimini bitirdikten sonra bu şirkette çalışmaya başlamış, hayatını kendi emeğiyle inşa etmişti. Ahmet onun bu özgüvenine ve azmine hayran kaldı. Kendi hikayesini anlatırkense başarısının arkasındaki yalnızlığı gizlemeye çalıştı. Ancak Elif onun gözlerinde bir hüzün olduğunu fark etmişti. Yemek sonunda Ahmet, "Bu akşam çok güzeldi. Umarım tekrar böyle bir fırsatımız olur," dedi. Elif de nazik bir gülümsemeyle "Ben de çok keyif aldım," diyerek yanıt verdi. Ahmet ve Elif bu akşam yemeğinden sonra sık sık görüşmeye başladılar. Ahmet yıllar boyunca ihmal ettiği duygularını keşfediyor gibiydi. Elif ise Ahmet'in zarif ve düşünceli tavırlarından etkilenmişti. Ahmet, Elif'e olan duygularını ifade etmekte çekingen davranıyordu. Ancak davranışları hislerini açıkça ortaya koyuyordu. Onun için her detayı düşünüyordu. Küçük sürprizler yapıyor, onun sevdiği kitapları öğrenip hediye ediyor ve iş yerinde geçirdiği yoğun günlerin ardından onu mutlu edecek şeyler yapıyordu.
Elif de Ahmet'in bu çabasını fark ediyor, onun nezaketine minnet duyuyordu. Ancak bu ilişki ilerledikçe Ahmet'in çevresindeki bazı insanlar endişelenmeye başlamıştı. Ahmet'in yakın arkadaşları Elif'in bu ilişkiye tam anlamıyla uyum sağlayıp sağlayamayacağı konusunda şüpheliydiler. Ahmet'in bir arkadaşı ona bir gün bu konuda açıkça konuştu. "Ahmet, Elif iyi birine benziyor ama onun senin hayatına uyum sağlamakta zorlanabileceğini düşünmüyor musun? Çok farklı dünyalardan geliyorsunuz," dedi. Ahmet bu sözlere aldırış etmedi. "Elif'le her anım o kadar anlamlı ki bu tür farklılıkların bir önemi olduğunu sanmıyorum," dedi. Ancak bu sözlerin onun zihninde küçük de olsa bir yer ettiğini fark edememişti. Çünkü aşk onun gözlerini gerçeklerden uzaklaştırmaya başlamıştı. Elif'in bazen küçük şeylere karşı gösterdiği sabırsızlık ya da Ahmet'in zenginliğine karşı sergilediği hafif alaycı tavırlar Ahmet'in gözüne görünmüyordu. Onun için Elif mükemmel bir kadındı. Aylar geçtikçe Ahmet, Elif'in hayatındaki yerinin daha da derinleştiğini hissetti. Artık onunla geçirdiği zaman işten daha değerli hale gelmişti. Bir gün Ahmet uzun bir düşünce sürecinin ardından hayatında yeni bir adım atmaya karar verdi. Elif'e evlenme teklifi edecekti. Bu kararı verirken onunla geçirdiği her anı göz önünde bulundurdu. Elif'in hayatına kattığı anlam ona daha önce hiç hissetmediği bir tamamlanmışlık duygusu veriyordu. Ahmet evlenme teklifini unutulmaz bir şekilde yapmak istedi. Şehrin en güzel manzaralarından birine sahip bir restoranda Elif'in en sevdiği yemeklerin yer aldığı bir akşam yemeği organize etti. O gece Elif'e olan duygularını açık yüreklilikle ifade etti. "Elif, sen hayatıma girdikten sonra her şey değişti. Yalnız bir evde yaşamak artık anlamsız geliyor. Benimle bir ömür geçirir misin?" dedi cebinden çıkardığı yüzüğü ona uzatarak. Elif bu teklif karşısında gözyaşlarına hakim olamadı. "Evet," dedi. Ahmet bu sözle birlikte hayatının en mutlu anlarından birini yaşadı. İkisi birlikte yeni bir hayatın temellerini atmaya başladılar. Elif malikaneye taşındı ve evdeki yeni düzen böylece başladı. Elif'in malikaneye taşınmasından sonra evdeki hava değişmeye başlamıştı. Çalışanlar başta Elif'e nazikçe yaklaşmışlardı. Ancak zamanla Elif'in tavırlarında bir sertlik ve kibir fark etmeye başladılar. Bahçıvan Murat bir gün Elif'in ona sert bir şekilde çıkıştığını söyledi. "Bu çiçekleri kim seçti? Bunlar benim zevkime hiç uygun değil," diyerek Murat'ın günler süren emeğini küçümsemişti. Aşçı Sema, yemeklerin Elif tarafından sürekli eleştirilmesinden rahatsızdı. "Bu kadar basit bir çorbayı bile düzgün yapamıyorsunuz," demişti bir gün.
Temizlik görevlileri Ayşe ve Gül, Elif'in sürekli emir verici tavırlarından ve onları küçümsemesinden şikayetçiydi. Evde bir zamanlar var olan huzur ve sıcaklık yerini gergin bir atmosfere bırakmıştı. Ahmet başlarda bu değişimin farkına varmamıştı. Ancak zamanla çalışanlarının mutsuz olduğunu fark etmeye başladı. Onların eskisi gibi neşeli olmadıklarını, hatta kendisiyle bile eskisi kadar samimi konuşmadıklarını gözlemledi. Ahmet başta bunun Elif'in varlığına alışamamalarıyla ilgili olduğunu düşündü. Belki de evde bir kadın olması onların alışkanlıklarını değiştirmiştir, diye düşündü. Ancak bu durum haftalar geçmesine rağmen değişmedi. Çalışanlar giderek daha içine kapanık ve mutsuz bir hale geliyordu. Ahmet bu durumu anlamak için bir çözüm bulması gerektiğini fark etti. Ancak gerçeği öğrenmek onu daha büyük bir gerçekle yüzleştirecekti. Ahmet, çalışanlarının mutsuzluğunun arkasındaki gerçeği öğrenmeye kararlıydı. Onlara doğrudan sormayı düşündü ancak bu yaklaşımın doğru bir sonuç vermeyeceğini hissetti. Çalışanlarının eşinden korktukları için gerçekleri ona söylemeye cesaret edemeyeceklerini anlamıştı. Bu yüzden bir gün farklı bir yöntem denemeye karar verdi. Gerçekleri kendi gözleriyle görmek için gizli kılıkla malikanede dolaşacaktı. O sabah erken saatlerde temizlik görevlilerinden birine kısa bir izin verdi ve onun yerine geçeceğini söyledi. Çalışanlarından birine bu planın nedenini açıkça belirtmeden bir temizlik üniforması temin etmesini istedi. Üzerine eski bir temizlik tulumu giydi, yüzüne bir şapka ve büyük gözlük taktı. Amacı çalışanlarının arasına karışarak neler olup bittiğini anlamaktı. Ahmet malikane içinde dolaşmaya başladığında sıradan bir temizlik görevlisi gibi davranıyordu. Elinde bir temizlik kovası ve paspasla koridorları dolaşıyor, dikkat çekmeden etraftaki konuşmaları dinliyordu. İlk birkaç saat boyunca pek bir şey duymadı. Ancak mutfak tarafına geçtiğinde orada çalışanlardan birinin homurdanarak konuştuğunu fark etti. Aşçı Sema diğer çalışanlara şikayet ediyordu. "Elif Hanım bugün yine yemeği beğenmedi. Bu kadar beceriksiz insanı nasıl bir araya topladınız?" dedi. "Üstelik bunu Ahmet Bey'in yanında yaptı. Ama Ahmet Bey sanki hiçbir şey duymamış gibi davrandı. Bu böyle gitmez. Eskiden burası huzurlu bir yerdi. Şimdi her günümüz stresle geçiyor." Ahmet bu sözleri duyunca içi ürperdi. Eşinin çalışanlara karşı bu kadar kaba olabileceğini hiç düşünmemişti. Ancak dinlemeye devam ettikçe duydukları daha da şok ediciydi. Bahçıvan Murat, "Geçen gün çiçekleri sularken yanımdan geçerken bu kadar basit bir işi bile doğru düzgün yapamıyorsunuz. Ahmet Bey sizin gibileri çalıştırmamalı dedi. Diştiyat. Oysa ben bu bahçeyi yıllardır Ahmet Bey'in sevdiği gibi düzenliyorum," diye ekledi.
Ahmet çalışanlarının bu şikayetlerini duydukça eşine olan güveni sarsılmaya başladı. Ancak bu kadarla kalmadı. Öğle saatlerinde Elif'in oturma odasında arkadaşlarıyla telefonda konuştuğunu fark etti. Onun yanına yaklaşmadan kapının aralığından konuşmaları dinlemeye başladı. Elif telefonda gülerek şunları söylüyordu. "Evet, hayatım gerçekten lüks bir malikanede yaşamak bambaşka bir şey. Ama şunu söyleyeyim, Ahmet zengin biri olmasa yüzüne bile bakmazdım. İşte böyle, parası olan erkeklere nazımız da geçiyor." Bu sözler Ahmet'in ruhunu derinden yaraladı. Kalbi duyduklarına inanmak istemiyordu. Yıllardır hayalini kurduğu sevgi dolu bir ilişkinin arkasında sahte bir yüz olduğunu görmek onu derinden sarsmıştı. Eşine duyduğu aşk yerini acı ve hayal kırıklığına bırakıyordu. Ancak bunu kendi içinde bastırmamaya karar verdi. Bir an bile beklemeden Elif'le yüzleşmek için harekete geçti. Ahmet temizlik tulumunu çıkarıp tekrar normal kıyafetlerini giydi. Gözlerinde biriken öfke ve hayal kırıklığıyla Elif'in bulunduğu odaya girdi. Elif onun bu şekilde içeriye dalmasını görünce şaşkınlıkla "Ahmet, ne oldu? Bu ne hal?" diye sordu. Ahmet soğuk bir ses tonuyla "Ne olduğunu çok iyi biliyorsun Elif. Bunca zamandır seni savundum ama sen arkamdan hem bana hem çalışanlara hakaret ediyormuşsun," dedi. Elif panikleyerek "Ahmet, ne diyorsun? Kim ne söyledi sana? Bunlar kesinlikle doğru değil," diye itiraz etmeye çalıştı. Ancak Ahmet onun sözünü keserek "Kendi kulaklarımla duydum Elif. Çalışanlara nasıl davrandığını, arkadaşlarınla telefonda hakkımda söylediklerini, her şeyi duydum," dedi. Elif bu noktada artık inkar edemeyeceğini anlamıştı. Ağlamaya başladı. "Ahmet lütfen. Bunlar sadece anlık öfkeyle söylediğim şeylerdi. Seni gerçekten seviyorum, inan bana," dedi. Ancak Ahmet kararlıydı. Onun gözyaşlarına aldanmayacaktı. "Elif, sevgi dediğin şey böyle olmaz. İnsan sevdiği birine ya da onun değer verdiği insanlara böyle davranmaz. Şimdi eşyalarını topla ve buradan git. Bu ilişki burada bitiyor," dedi. Elif yere çökerek "Ahmet lütfen, bana bir şans daha ver. Hatalarımı telafi edebilirim," diye yalvardı. Ancak Ahmet ona kesin bir şart koydu. "Eğer gerçekten pişman olduğunu göstermek istiyorsan, çalışanların önünde saygıyla eğilip onlardan özür dileyeceksin. Ancak bu şekilde affedilme ihtimalin olur." Ertesi gün Ahmet malikanedeki tüm çalışanlarını büyük salonda topladı. Herkes neler olduğunu merak ediyordu. Ahmet Elif'i de yanına çağırdı. Onun yüzünde bir mahcubiyet vardı. Ahmet çalışanlarına dönerek "Bugün burada toplanmamızın bir nedeni var. Hepiniz benim için çok değerlisiniz ve yıllardır bu evde büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz. Ancak son zamanlarda yaşanan bazı durumlar sizin mutlu olmadığınızı gösterdi. Bunun farkındayım ve bu durum için sizden özür diliyorum," dedi. Ardından Elif'e dönerek Şimdi sıra sende," dedi. Elif çalışanların karşısına geçti ve gözyaşları içinde "Hepinizden özür dilerim. Size haksızlık ettim ve bunu telafi etmek istiyorum. Umarım beni affedersiniz," dedi. Çalışanlar bu durumu şaşkınlıkla karşıladılar. Bazıları onu affetmeye hazır görünüyordu. Bazıları ise mesafeli duruyordu. Ahmet bu özürden sonra Elif'e dönerek "Sana bir şans verdim ama bu özür bile bizim ilişkimizi kurtarmaya yetmez. Seni artık hayatımda istemiyorum. Bu malikane artık sana kapalı," dedi. Elif bu sözler karşısında ağlayarak eşyalarını topladı ve malikaneden ayrıldı. Bu olaydan sonra malikane eski huzurlu haline döndü. Çalışanlar Ahmet'in kendilerine olan saygısını ve sevgisini yeniden hissettiler. Ahmet bu deneyimden büyük bir ders çıkardı. Sevgi sadece sözcüklerden değil, davranışlardan da anlaşılırdı. Ve gerçek sevgi asla yalanlar ve sahte maskelerle sürdürülemezdi. Ahmet yeniden yalnız kalmıştı. Ancak bu kez yalnızlığını bir dersle doldurmuştu. Malikane eski sıcak atmosferine kavuşmuş, Ahmet'in kalbi ise kendine yeni bir yol aramaya başlamıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoları seviyorsanız kanalımda çok daha fazlasını bulabilirsiniz.